Aa, ben şu İsmet Yağız'ın bütün oyuncaklarını çalayım. Bu lambayı da alacağım. Çok güzelmiş bu lamba ya. Şurada bir de skuter var. Onları da alacağım balkondan. Kaçacağım sonra İsmet Yağız evde yokken bütün oyuncaklarını çalacağım. Evet, şu çekmeceyi kapatayım artık. Balkona geçeyim. Evet, şimdi ben skuturu da alacağım. Ha ha ha. İsmet Yağız yokken onun bütün oyuncaklarını almak istiyorum ben. Evet, maskemi de taktım. Fatoş teyzeler evde yokken ben skuturu çalacağım. Dış kapının oradan bu skuturu götüreyim. Ha ha ha. Skuturu kucağıma almam lazım ya. Taşıyamayacak mıyım ben bu skuturu acaba? Başka neler alabilirim? Dolaşacağım biraz bu evi. Aa, İsmet Yağız'ın kumbarası da varmış. Onu da alacağım. Her şeyini ben çalacağım. Aha ha ha, her şeyim oldu. Aa, burada İsmet Yağız'ın tableti de varmış koltuğun. Mutfağa da bir bakayım ya. Kendime abur cubur bulmam lazım ya.
Hepsini. Hepsi.
Evet, buradakileri de.
Çok güzel.
Aa, İsmet Yağız'ın her şeyini buldum.
Onları da
Onları da alayım ya. Evet arkadaşlar, İsmet Yağız yokken. Aa, burada bir tableti var İsmet Yağız'ın. Hemen bu tabletini alıp biraz izlemek istiyorum o evde yokken. Hem İsmet Yağız yok hem de annesi evde yok.
kumanda.
Evet, babasının kumandasını da alacağım. Bakayım nelerim olmuş ya. Sayayım bakayım. Aa, skuterumuz olmuş. Ondan sonra bakalım İsmet Yağız'ın ben kumbarasını çaldım. Tabletlerini çaldım. Onda ben şu beyaz dolaptan o zaman bir tane poşet bulacağım.
Galiba bir şey alacağım.
Çaldıklarımı koymam lazım. Hazır bu evde hiç kimse yokken her şeyi çalacağım ben.
Bunu alacağım.
Aa, tansiyon aleti var burada. Bana ne, annesi hasta olursa olsun İsmet Yağız'ın. Ben bu tansiyon aletini de çalacağım. Bana ne Fatoş teyze hastalanırsa hastalansın. İsmet Yağız'ın evindeki her şeyi çalacağım.
Hepsini kıracağım ben.
Evet, burada bak halkalar var, onları da alayım bari. Ha ha ha. Her şeylerini götüreceğim onlar evde yokken var ya.
Bunları kıracağım artık.
Evet, ben bu kırmızı odaya da bakacağım, orada neler var ya. Ben şimdi yavaş yavaş kırmızı odaya da gideyim.
Bu ne? Bunu alacağım ben.
Aha, ben onların evini boşaltacağım evde yoklarken. Hem İsmet Yağız yok hem Fatoş teyze, ikisi de bir yere gitmişler galiba.
Çok büyük.
Ben İsmet Yağız'ın bütün...
Ona vermeyeceğim. Ha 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 ha.
Aa, bu odada kim var ya?
Ben bunu alacağım, bunu da.
Ben biraz bu odayı da gezeceğim ya. Her şeylerini alacağım İsmet Yağız'ın, ne yapalım şimdi?
Yavaş yavaş yürüyeyim. Ya ses yapmamam lazım. Ne kadar şak sakarım ben ya. Ya düşürdüm bir de İsmet Yağız'ın şimdi annesi gelecek falan beni görecekler. Her şeylerini bu kadarı bana yeter.
Artık yeter. Bence bunları artık ben kırmalım gibi.
Evet ben şimdi ben şimdi bunları birazcık böyle İsmet Yağız'ın ayakkabılarını var ya. Ha ha ha. Ben İsmet Yağız'ın bütün ayakkabılarını, skuterını, kumbarasını çaldım.
Önce hangisini kırsan ya?
Canıma değsin.
Önce bunu kırayım bari.
Hayır hayır, onu en iyisi en iyisi onu geri bırakayım ya.
Ya.
Belki Fatoş teyzenin tansiyonu çıkar da üzülürüm. En iyisi ben tansiyon aletini geri koltuğun üzerine bırakayım. Ne yapayım ya? Acıdım bu Fatoş teyzeye. Tansiyonu çıkacak bu sefer de. İsmet Yağız da üzülecek annesinin tansiyonu çıktı diye.
Galiba bu yeter.
Evet onları bırakayım.
Yok.
Evet ben şimdi hepsini alıp kaçıyorum. Ha ha, İsmet Yağız yokken ben her şeylerini aldım.